Sevgili arkadaşlar, erkeklerin kadınların çok şey istediğini ve karmaşık olduklarını söylediklerini sık duyuyorum. Bu gerçekten böyle mi? Bu videoda kadınların bir erkekte istediği 6 şeyden bahsedeceğim. 1. Kadınlar kendilerini güvende hissettiren erkekleri severler. Bu bir kadın için başka bir erkekle dövüşmeniz ve maço olduğunuzu göstermeniz anlamına gelmez. Böyle bir yaklaşım sergilerseniz kadın sizden uzaklaşacaktır. En azından kaliteli kadınlar böyle bir erkek istemez. Bir kadına etrafında güvende ve emniyette hissettirmenin farklı yolları var elbette. Bu fiziksel olmakla ilgili değildir. Diyelim ki onu yemeğe çıkardınız ve üşüdüğünü gördünüz. Ona ceketinizi teklif edin ya da ceketiniz yoksa garsona klimayı açıp açamayacağını sorun. Bu onun nasıl hissettiğini önemsediğinizi gösterir. Elini tutun, kalabalık bir alanda yürürken hafifçe beline dokunabilirsiniz ve onun biraz önünüzde yürümesini sağlayın. İyi hissedip hissetmediğini, iyi vakit geçirip geçirmediğini sorun. Ayrıca onu kapısına kadar geçirmek ya da onun için bir taksi çağırmak. Eve vardığında sağ salim ulaştığına dair mesaj atmasını istemek, bunlar bir kadının kendini güvende hissetmesi için sınırlar koymanın bir yoludur. Diyelim ki eve vardı ve sana mesaj atmayı unuttu. İşte tam o sırada mesajı siz atıyorsunuz. Belki de gelir gelmez uyuyakalmıştır. Uyandığı anda senden eve sağ salim varıp varmadığını soran bir mesaj görecek. Bu bir kadına güvenliğinin kontrolünü ele geçirdiğini gösterir. Ayrıca bir kadın sizin onun için ayağa kalkacağınızı ve ona iyi davranılacağından emin olacağınızı bilmek ister. Yani arkadaşlarla, aileyle, iş arkadaşlarıyla, herkes tarafından iyi davranılacağından emin olmak ister. 2. Kadınlar dürüstlüğü ve güveni ister. Kadınların pek çoğu dürüstlüğü ve güveni sever. En azından ne istediğini bilen kadın dürüstlüğü ve güveni ister. Bugünlerde pek çok erkek sert oynamaları gerektiğini düşünüyor. Eğer bir kadın ve bir erkek birbirlerinden hoşlanıyorlarsa neden oyun oynamak ihtiyacı hissetsinler? Çünkü oyun oynamak güven ve dürüstlüğü zedeler. Eğer güven temeli oluşturmak istiyorsanız randevularınıza zamanında gelmeye özen göstermelisiniz. Veya arayacağınızı söylediğiniz zamanda arayarak bu güveni oluşturmaya başlayabilirsiniz. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki bir kadına yarın seni arayacağım ya da yarın seni görmek istiyorum dediğinizde bunu hatırlarlar. Yani bunu söylüyorsanız mutlaka yapın. Pek çok erkek bir kadına yarın seninle görüşmek istiyorum dedikten sonra arkadaşlarıyla bir yerlere gidiyor. Elbette söz verdiği şeyi yerine getirmediğinde bir erkek hoş görünmeyecektir. Böyle bir durumda kadının zihninde oluşan şey şudur arkadaşlar. Bu erkek ciddi değil ve ben ona vakit ayırmamalıyım. Ve erkekler de çoğunlukla bunun nedenini merak ediyor. Bunun nedeni yüksek değere sahip bir kadının sözünde durmayan erkeğe zaman ayırmak istememesidir. Eğer buluşmaya başlarken Verdiğiniz sözü tutmazsanız kadın da sizi ciddiye almayacaktır. Daha önce de söylediğimiz gibi mücbir sebepler olabilir ama bu sık tekrarlandığında kadın gerçekten size artık vakit ayırmayacak ve söylediğiniz hiçbir sözü değerli görmeyecektir. Aynı zamanda sözünü yerine getirmeyen erkeğe saygı duymayacaktır. Bir daha da görüşmek istemeyecektir. Üçüncüsü, kadınlar kendini taşıyabilen erkeklere değer verir. Bu sıfatı çok sık duyuyorsunuzdur. Kendini taşıyan erkek ne demek? Kendinizi taşımak demek, varlığınızı hissettirmek demektir. Kendinizi nasıl taşıdığınız önemlidir. Onunla gururla bir odaya girin. Kapalı bir alana girdiğinizde onu gururla taşıyın. Onun arkadaşlarına kendinizi güvenle tanıtın ve hatta ara sıra şaka bile yapın. Birçok erkek varlığın sadece ortaya çıkmakla ilgili olduğunu zannediyor. Evet, ortaya çıkmakla ilgisi var. Ama nasıl çıktığınız önemlidir. 4. Kadınlar sizin için önemli olmak ister. Eğer bir ilişkiniz varsa o bir numara olduğunu hissetmek ister. Ya da kadınlar bir numara olduklarını hissetmek isterler. Eğer tüm erkekler bunu doğru yapabilseydi, eminim tüm kadınlar oldukça mutlu olurdu. Eğer ilişkiniz ilerlediyse ve ona sevdiğinizi söylediyseniz bunu ona göstermeye de çalışın. Biliyorsunuz ki eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Bunu onu aileniz, arkadaşlarınız, işiniz ve hayatınızla ilgili pek çok şeye dahil ederek yapabilirsiniz. Ona bunu sadece söylemekle kalmıyor, aynı zamanda göstermiş de oluyorsunuz. Onu hayatınıza dahil ettiğinizde ve bunun bir parçası olmasını istediğinizde kendini önemli hissedecektir. Onun için kapıları açabilirsiniz, sandalyesini çekebilirsiniz. Özellikle birlikte alışveriş yaptığınızda poşetleri taşımasına yardımcı olabilirsiniz. Bir kadın kendisi için bunu yapabilecek pek çok erkek varken çanta taşımak istemez. Siz orada durup izlerken valizleri yüklemek istemezler. Bunlar orada olduğunuzu ve yardım etmek istediğinizi gösteren bir beyefendi olmanın küçük yollarıdır. Ona iltifat edin, bir çiçek getirebilirsiniz. En sevdiği rengi bilebilirsiniz. Bunlar gerçekten bir kadının önemsendiğinin işaretleridir. Onun üzerinde en sevdiğiniz kıyafetin ne olduğunu söyleyin ve onu hatırlayın. En sevdiği sanatçıları bilin ve ona konser biletleri alın. Nelerden hoşlandığını hatırlayın. Bu erkeksi enerjinin bilinmesini sağlayın. 5. Kadınlar kendilerini dinleyen erkekleri sever. Araştırmalar da bunu gösteriyor arkadaşlar. Açıkçası iletişim anahtardır. Kadınlar duyulmak da isterler. Onlar sizin onlarla iletişim kurmanızı isterler. Sadece eve gelip televizyonu açıp bugün akşam yemeğinde ne var diye sormayın. Eve geldiğinizde ve o sizi sıcak karşıladığında, Konuşmalara onu da dahil edin. Şöyle diyebilirsiniz: yoğun bir gün geçirdim. Her zaman yorgun oluyorum ve konuşmak istemiyorum. Yaşadığımız toplumda maalesef insanlar kendilerine vakit ayıramıyor ve sürekli çalışmak zorunda kalıyorlar. Hemen hemen herkes günlük hayatında bu rutinleri yaşıyor. Ama şunu bilmelisiniz ki işte o zaman sevgiye ihtiyacımız var ve sevgi devreye girmeli. Ona sarılın, onu öpün ve onu ne kadar sevdiğinizi söyleyin. Bu size de iyi gelecektir. Zor bir gün geçirdiğiniz ve onu gördüğünüz için ne kadar mutlu olduğunuzu söyleyin. Bunlar hatırlayacağı şeyler. Şunu garanti olarak söyleyebilirim ki en kısa sürede önünüzde bir tabak sıcak yemek olacaktır. Ve eğer şanslıysanız belki size sırt masajı bile yapabilir. 6. Kadınlar olgunluğa değer verir. En önemlisi olgunluk seksidir. Pek çok kadının şikayet ettiği bir numaralı şey olgunlaşmamış erkektir. Ve bu itici bir güçtür. Onu arayın ve ona sohbetler içeren mesajlar gönderin. Sadece kopyala yapıştır başka bir kadına gönderebileceğiniz yanıtlar olmasın ya da tek satırlık yanıtlar olmasın. Kadınlar bir çaba görmek ister. Şöyle bir mesaj olmamalı. Nasılsın, günün nasıl geçti demeyin. O size cevap veriyor. Ondan sonrasında siz bir daha geri dönmüyorsunuz. Bu ne oluyor veya ne anlama geliyor? Bu saygılı bir erkeğin işareti değil. Doğrudan konuya girin. Orada oturup bütün günde mesaj atmayın. Bu tür sanal ilişkiler sağlıklı değildir. Şimdi biriyle bir süre çıkmakla arada sırada mesajlaşmak arasında büyük bir fark vardır. Ama gün boyunca mesajlaşan pek çok da insan görüyoruz. Gün boyunca her 30 ve 45 dakikada 20 mesajdan bahsediyorum. Bir kadın ilginizi ister. Bu doğru. Ancak akıllı bir kadın bunu bir uyarı işareti olarak görür. Eğer çalışıyorsa veya bir yere iş görüşmesine veya tatile gittiyse, kız arkadaşlarıyla birlikteyse bunu bölmemeye çalışın. Bir kadına mesaj atıp onunla içki içmek için buluşma teklif etmeyin veya sen ısmarlıyorsun değil mi diye gülmeyin. Kadın buluşmanızdan sonra hesabı ödemeyi teklif edebilir. Olgun olmayan, istikrarsız biriyle çıktıktan sonra hesabı öder, kaçmaya da çalışabilir. Ama eğer gerçekten olgun görünmek istiyorsanız, ilişkinin başlarında, özellikle ilk buluşmalarda böyle erken saçma sapan şakalar yapmayın. Çünkü hiçbir işe yaramaz da ondan. Ayrıca tıpkı eski sevgilime benziyorsun, onun kadar güzelsin gibi kelimeler de kullanmayın. Bunların hepsi olgunlaşmamış, yerleşmeye hazır olmayan erkeğin işaretleridir. Olgunlaşan bir kadın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir erkek arar. Bu her zaman Parayla ilgili değildir. Hırslı ve kararlı erkekler ararlar. Dürüstçe de söylemeliyim ki temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir erkek de isterler. Birlikte yapabileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir şey olabilir. Pek çok erkek kendilerinden daha fazla para kazanan kadınlarla çıktığını söylüyor. Buna rağmen kadınlar yine de geçimlerinin sağlandığından emin olmak isterler. Duruma bağlı olarak ondan her zaman daha fazla para kazanamayabilirsiniz. Ancak kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuzdan ve kendi üzerinize düşeni yaptığınızdan emin olmalısınız. Birçok kadının erkeklerine yardım ettiğini görüyoruz ve sonra sadece o adama kin besliyorlar. Bunu durdurmak için yapabileceğiniz bir şey varsa kontrolü ele almalısınız. Bir kadının evine girmeyin, arabasını kullanmayın ve telefon faturanızı ödemesini beklemeyin. Genetik kodlara aykırı olduğu için size kin besleyecektir. Ve hiçbir kadın bu şekilde bir muamele görmek istemez. Kadınların bir erkekte hemen fark ettikleri 5 şeyden bahsedeceğim. 1. Senin kendi fikrin var. Kadınlar her zaman onlarla aynı fikirde olmanızı istemez. Aslında hiç kimse istemez. Çoğu insan yeni fikirlere açık olmak için sohbet edebilmek ister. Aynı zamanda kendi düşüncelerine meydan okuyabilmek ister. Aynı şey kadınlar için de geçerlidir. Kendini bilen bir erkek isterler. Kadınların pek çoğu üzerinden geçebileceği bir paspas istemez. Kendini tanıyan, neyi savunduğunu bilen ve sesini nasıl kullanabileceğini bilen bir erkek isterler. Aklınızdan geçenleri söylemenize elbette izin var ama bunu nasıl yapacağınız çok önemli. Saygılı olmaya özen göstermelisiniz. Bu onunla ilgili değil, sizinle ilgili. Elbette bunu yaparsanız o da size saygı duyacaktır. İkincisi, nasıl giyineceğini biliyorsun ve iyi giyiniyorsun. Bu sadece dışarıdan iyi görünmekle ilgili değil. Bir kadın iyi giyinebildiğinizi ve ayrıntılara dikkat ettiğinizi görürse bundan hoşlanacaktır. Bu yüzden ortaya çıkın ve kendinizi oldukça iyi sunun. Bu bir kadına ayrıntılara dikkat edebileceğinizi gösterir. Aynı detaylara gösterilen özen ve farkındalık da ilişkinin içinde yer alacaktır. Doğru iletişim kurmayı biliyorsun. Bu aynı zamanda kendini sizinle güvende hissetme konusuna geri dönüyor. Bir kadın üzüldüğünüzde veya hayal kırıklığına uğradığınızda duvara yumruk atmayacağınızı ya da ona sözlü tacizde bulunmayacağınızı bilmek ister. Duygularınızı kontrol edebildiğinizi ve onlar tarafından yönetilmediğinizi bilmek ister. Duyguları tarafından yönetilen erkekler güvensiz görünür. Kadınlar, en azından yüksek değere sahip kadınlar şunu görmek isterler. Bir anlaşmazlık olduğunda Bunu şefkatle ve iletişimle ele alabiliyor musun? Sadece haklı olmaya çalışmak yerine ikinizin de bir çözüm aradığı bir erkek misin? Bunu görmek isterler. 4. Bir amacınız var. Hayatınızda bir tutku olması önemli bir şey. Sevdiğiniz şeylere sahip olursanız mutlu olursunuz. Sadece bu kadınlar için önemli değil, sizin için de önemli. Kendinizden, hayatınızdaki yerinizden ve olup bitenlerden mutlu değilseniz eğer, emin olun ki bulunduğunuz ilişki ya da potansiyel ilişkiniz bunu daha da iyi hale getirmeyecektir. Eğer hayatınızda mutlu değilseniz aslında bir kadın sizden uzaklaşır. Özellikle sizi mutlu etmesi ve düzeltmesi için baskı yapıyorsanız. Bir müddet belki uğraşacak ama sonra size kızacak, başka bir yöne kaçacaktır. Bu bir şirkete sahip olmak ya da trilyoner olmakla ilgili değil. Amaç kariyerinizde ne sunduğunuzu bilmeniz. Bununla birlikte hayatınızdan memnun olduğunuz anlamına gelir. Bu büyük bir cazibe aslında genel olarak insanları size çeker. 5. Görgü kurallarım var. Bir kadın kendisinden başka insanlara nasıl davrandığınıza da bakacaktır. Sizde pozitif enerji var mı? Hiç kimsenin bakmadığını düşündüğünüzde bile insanlara saygılı davranıyor musunuz? Bu ona sizinle güvende olabileceğini ve sizinle duygusal olarak güvende olabileceğini hissettirir. Bu tamamen saygıyla ilgili. Ona ve çevrenizdeki insanlara saygı duyuyor musunuz? Sizin çocuklarla, ilişkilerle, hayattaki her şeyle nasıl olacağınız konusunda duygularını tetikler. Bunların nasıl olacağıyla ilgili de hayal kurmasına yardımcı olur. Bu yüzden herkese saygılı davrandığınızdan emin olun. Tıpkı kendinize davranılmasını istediğiniz gibi. Bu anlattığım şeyler nazarında kendinizi geliştirmek için neler yapabilirsiniz? Bunun üzerinde çalışmalısınız. Belki bedeninize iyi bakmalı, spor salonuna gitmeyi öğrenmelisiniz. Belki de dünyayı suçlamak, kurban zihniyetinde olmak yerine nasıl dürüst ve olumlu olunacağını öğrenmek gerekir. Şunu çok iyi anlamanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Her şey sizin zihninizle ilgili. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.